Astral seyahat, ruhun bedenden ayrılıp başka boyutlarda yolculuk yapmasıdır. Bu deneyim birçok kişi için büyüleyici ve korkutucu olabilir. İlk adım, derin bir gevşeme sağlamak. Meditasyon yaparak zihni boşaltmak önemlidir. Gözlerinizi kapatın ve nefesinize odaklanın. Zihninizdeki düşünceleri serbest bırakın. Bir sonraki aşama niyet belirlemektir. Hangi deneyimi yaşamak istediğinizi düşünün. Belirgin bir hedef belirlemek, astral seyahatinizi yönlendirebilir. Şimdi bedeninizin ağırlığını hissetmeye başlayın. Kendinizi hafif ve özgür hissettiğinizde, ruhunuzun bedeninizden ayrılmaya hazır olduğunu hissedeceksiniz. Bazı teknikler arasında salınma ve çekim yöntemleri bulunur. Salınma tekniğinde kendinizi bir ip veya iplikle yukarı doğru çekiliyormuş gibi hayal edin. Çekim tekniğinde ise kendinizi bir noktaya doğru çekildiğinizi düşünün. Bu hislerle birlikte astral seyahat deneyiminiz başlayabilir. Unutmayın, her deneyim farklıdır. Sabırlı olun ve kendinize güvenin. Astral seyahat, keşfedilmemiş bir dünyadır. Hazır mısınız?